Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. Bir videoyla daha sizlerleyim. Bugün böyle yine çiçeklerimi göstereceğim. Uzun zamandır video çekemiyordum. Biraz işlerim var açıkçası. Onlarla ilgileniyorum. Short videosu falan attım. Bu arada desteklerinizi, aboneliklerinizi, mesajlarınızı, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok önemsiyorum. Benim burada video çekmemi teşvik etmek için seviyorsanız tabii ki de, beni sevip destekliyorsanız desteklerinizi görmek isterim. Çok mutlu olurum. Böyle. Şunun dallarının bazıları bayağı zayıf çıktı arkadaşlar. <clears throat> Onları herhalde koparacağım. Ee, üç dört tane dal verdiği için bazıları böyle işte hani yaralı gibi. Ama şu anda iyi. Biliyorsunuz bunu marketten almıştım. Yani açıkçası hemen hemen bütün yapraklarında maraz vardı. Şöyle göstereyim, en sağlıklı üç tane yaprağı var diyebilirim. Belki hadi dört tane. Şunun da ucu yok. Bu da e, sorunlu ama e, şöyle söyleyeyim. Belki de hani şurası mı acaba? Çok bilmiyorum. Çok e, şey yapmadım ama yani o kadar çok yaprağını kopardım ki, çünkü e, çok yaprakları yaralıydı arkadaşlar. E, yani kullanılan zirai ilaçlardan olduğunu düşünüyorum. Tabii biraz ortam değişikliği de işte marketten aldığınız, seradan aldığınız çiçekler diğer ortama adapte olmak için biraz sıkıntı yaşayabiliyor. Ama hiç ümidimi kaybetmedim. Toprağını değiştirdim. Ve bak, bakın böyle tatlı tatlı bebişler, yapraklar verdi. Şu çok küçüktü ben aldığımda. Bu resmen kocaman oldu. Bunu şimdi değil ama bir dahaki bahar mevsiminde belki saksısını değiştirebilirim. Gerçi şu anda uygun ama o zaman duruma göre, hani büyüme evresine göre mutlaka, çünkü sonbaharda ve ilkbaharda çiçekler tekrar canlanıp, canlanıp büyümeye devam ediyor. Bahar mevsiminde tabiat canlanır ya, bunlar da öyle. Şu kurdeleye bayıldım ya. Duruşu falan çok güzel.
Çiçekler benim cennetim açıkçası. Bunlarla çok mutluyum. İlgilenmek o kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Yani çok mutlu oluyorum. Benim gibi çiçekleri sevenleri de sayfama bekliyorum. Bu tontişim de çok tatlı, güzel bir yaprak vermişti. Şunlar yani bakın işte büyük bir ihtimalle bulunduğu serada salyangoz falan yemiş. Böyle yaprakları kötüydü. Çok çok kötü olan yapraklarını zaten kesmiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama yeni bir dal verdi. E, sonbaharda daha da büyüyecektir eminim. Böyle şöyle göstereyim. Şöyle bunu da dışarı aldım. Dışarıda coşuyor çünkü çiçekler. Tozlaşma oluyor. Havayı, esintiyi görüyor. Onun için dışarıya aldım. Bunlar dışarıda da bakılabiliyor ama salon çiçekleri. Şu yavruları kocaman oldu. Çiçekleri. Şunlar küstü açıkçası. Herhalde üstlerinden biraz sulama yaptım arkadaşlar. Yazın sukulentlerde çürüme olabiliyor ya da kuruma. Hani çok e, yapraklar birazcık buruştu diye e, su döküyoruz. O da e, dengesiz sulamadan işte havalarım, yani kış olsa bunları sürekli sulamazsınız. E, üzerine yağmur da yağabilir, konumunuza göre bahçede olabilir. Yani sorun pek yaşamazsınız ama yazın daha çok sorun yaşanıyor. Şu çok coştu benim. Acayip büyüdü. Bunu kardeşimden aldığımda üç dört kök, üç dört daldı. Şimdi kocaman oldu. Şu arkadaşımdan aldığım bu. Şunu diğer videolarımdan göreceksiniz. Ya şu kadar küçücük bir sopa gibiymiş. O kadar güzel bebekler verdi. Hatta bunların üstünden düşen bebekleri ektim arkadaşlar ve çıktılar. Şu ikisini kaybetme tehlikesi atlattım. Şunu kurtardım gibi. Çürümüştü, fark ettim yani. Ee, bakın bu ilk e, turuncu çiçekleri açtığında kocaman kocamandı taneleri. Şimdi küçüldü ama tekrar düzelecektir. Ümidimi asla kaybetmiyorum. Şunu da ayırdım birazını. Birazını da diğer büyük saksıda. Şu ilk aldığımda marketten e, turuncuydu arkadaşlar. Kışın acayip renk değiştiriyorlar. Daha güzel oluyorlar kışın. Sukulent türleri renk değiştirenler özellikle kışın çok güzel oluyorlar. E, şu kellelerini aldığım kelleler güzel. Şu biraz daha cansız ama anlayamadım açıkçası. Şu çok güzel. Yani benim burasının, İzmir'in belli bölgelerinde sular çok kireçli arkadaşlar. Ondan dolayı Ya, yaprakların üstünde yağmur yağdığında bile öyle oluyor. Hani beyaz beyaz lekeler çıkıyor. Kireç lekeleri. Yani silsek de geçmiyor arkadaşlar. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama ama o kadar çok seviyorum ki şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel ya. Yani şuna, şu. İnşallah bu baharda bekliyorum bundan çiçek. Leş kaktüsümden. Şu çok güzel oldu. Çok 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 çok. Bunları gördükçe içimde, <laughs> içimde de çiçekler açıyor. Afram çok tatlı oldu. Şunun cicişliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki çiçeklerle ilgilenmek. Hepsinden açtı açtı. Çabuk soluyor çiçekleri. Şunun yavrularına bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bu videolarımdan görenler küçücük bir yavru çıkmıştı. Kocaman oldu. Yukarıdaki kulaklar kadar. Bu minicikti, minicik ben aldığımda. Bunu kırdıkça kırdığım diğer saksılarda da kocaman çıktı. Şimdi de kocaman. Şu echeveryam çok güzel bir tür ama çok geç büyüyor arkadaşlar. Bakın videolarımdan izleyenler görecektir. Çok çok geç büyüyor. Bazı türler çok büyüyor. Bazıları da çok yavaş büyüyor arkadaşlar. Bu aranjmanımı buraya aldım. Bunlar da çok büyüdü. Şu büyümedi. Bu da geç büyüyen bir tür. Şunlar birazcık e, bilmiyorum yani yaprakları zayıfladı. Hani su da veriyorum ama şunun sonradan çıkan yaprakları çok güzel ama böyle toparlayacaktır. Şu dalları kırıp ayırmıştım formunu. Artık hiç sevmiyordum. Bakın hemen buradan yeni filiz vermiş. Şu benim burayı çok seviyor. Çok mutlu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle bir aranjman yaptım. Bu da çok tatlı. Bakın tavşan kulaklarına. Yani ektiğim, kırdığım kulaktan üçüncü boğumlar bile çıkmış şunda. Bakın o gösterdiğim yavru, o da tutmuş. Bu da şundan kırılan arkadaşlar. Annemden almıştım. Daha henüz köklenmedi bu. Dışarıda biraz köklendirdim. Bakacağım zamanla. Çok fazla su vermeyeceğim çünkü çürüyebilir. Daha yeni kök aşamasında. İki gün, üç gün oldu ekeli. Yani sularım yarın, öteki gün falan. Şunlar çok büyüdü.
Şöyle son kez bunları çekeyim. Bazı çiçekler ee, küsüyor arkadaşlar yazın. Bazı çiçekler, sukulentler yazı sevmiyorlar. Çürüyebiliyorlar. Ama kurtardıklarımızla yola devam ediyoruz. Şöyle şuradan size hoşça kalın diyeyim. Şöyle kısa bir video oldu. Açıkçası yerim çok müsait olmadığı için aslında sukulentler, büyük kaktüsler almak istiyorum ama nereye koyacağım? Ee, yani çamaşır da asıyorum buraya. Bayağı sıkıntı olabiliyor. Bakalım baharda, sonbaharda yine çiçekler gelecektir. Marketlere, seralara. Yine bakıp bir şeyler yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. Aboneliklerinizi, like'larınızı, yorumlarınızı çok önemsiyorum arkadaşlar. Hepinizden geri dönüşlerinizi bekliyorum. Beni beğeniyorsanız, seviyorsanız videolarımı, çiçeklerimi. Böyle kendinize iyi bakın. Kendinize bir hobi edinin. Bu çiçek bakmak olur, kitap okumak olur. Bir şeyler örmek olur. Ben örmeye de devam ediyorum. Örmeyi de seviyorum. Yazın ara verdik tabii ki de kışın. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.